Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şimdi benim çok arkadaşım olmadığı için bazen itildim. Benim de arkadaş olabilirsin. Bak. Bunu yaz. Seni kabul edeceğim. Tamam. Duel oynayacağım. Bahane yok. Tamam mı? Yok. Şimdi bunları seçtim. Az önce efsanemi açtım bunu. Nita'nın kostüm geldi. Çok istiyordum bunu ve verdi. Ama ki Gale alacağım. Neden Gale? <gasps> Aa, nani. Bunu yaparsam acaba şey olur mu? Yok, değiştirmeyeceğim. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada şey vardı. Byron Willow şey vardı. Şu. Bu vardı. Sprout. O çıktı efsaneviden. Şu efsanevi. Nerede o? Buradan çıkmamış arkadaşlar. Bekleyin. Biraz bekleyin. Bir yerden çıktı arkadaşlar, tamam mı? Efsanevi çıkmıştı. O gizemlilerden. O çıktı. Sonra bir baktım buradan. Bu çıktı. Hemen bunu alayım dedim. Bunu. Yani sosisli sandviçi severim. Çok ömrünü uzatır diyor. O yüzden bu, bu Willow'u neden seçmedim arkadaşlar? Çünkü bal, balleyi oluyor. Baley gibi bu. O yüzden bunu seçmiyorum. Baley bu. Bu bunu seçiyorum. Byron'u asla seçmem. Byron'u asla seçmem. Çünkü hiç kimse sevmiyor Byron'u. Ben iyi oynayamıyorum. Neyse oyuna başlayalım. Allah. Bir yandan da buradan konuşuyorum arkadaşlar. Ems. İdare eder. Koş koş koş. Ya gelsene, kaçma. Kaçmasana. Hmm, Yunanlı. Yunanlı. Gel buraya. Ya niye gel? Korkak korkak. Değilmiş. <laughs> Ah. <laughs> İşte benim max taktik. Piu.
Evet. Dynamike. Allah Allah hayır. Gel gıcık. Ah. Bunu kıpırdayamadım. Hayır hayır olmaz ama. <laughs> Boş yere kullandın yılanı. Ama sen güç aldın. <gasps> No. Hemen üzgün atalım. Nita. Bunu yapabilirsin Nita. Yine oynuyorum seninle bak. Ya gelsene. Aa, bu çok az atıyor. Sevmedim. Sevdim de Nita'yı. Kostümü biraz değişik. Eski Nita daha güçlü. Git. Bak böyle olunca çok kısa sürüyor. Ya gelsene. Korkak. İki, birde bir. Tamam öl artık sen de orada. Nita. Aha ben burada öldüm arkadaşlar. Hem de neyse öldüm. Kaçmak lazım da. Ama ama ı-ı. Ne bana? Git. Git buradan. Git buradan. Sen ol, ben asla yaşarım. Hadi. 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 Tak. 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 Ne? Nasıl ölmedi o? Kazandım. yedi üç üç. Saymayalım. Sayacak halim on üç herhalde. Evet on üç. sekiz bin oldum da gale alıyorum. Bugün gale almam lazım arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Yardım edin mi? Nasıl yardım edin? Beraber arkadaş olalım. Bana yardım edin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi savaşçı hiç değiştirmeden devam ediyorum. Ee, bu sefer ben kaçacağım herhalde. Hep Yunanca çıkıyor ya. Neden? Why? Why? Oh, az kalsın öleceğim sandım. Hayır şu anda elim çok kaşınıyor. Kaçamıyorum. Tamam.
Hmm. Kazandım, kazandım. sekiz üzeri sekiz bit. Çok hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım arkadaşlar. Vallahi hiç şaşırmadım ya. Çünkü bu oyunun en iyi şeyi sekiz bit arkadaşlar. Öneriyorum. Hmm. Yeah. on dört aldım. on üç yine. Öf. Niye on üç? on dört değil on üç. Sabit tutucusu var arkadaşlar. Görmüyorsunuz. Şurası kamera gözükmesin diye. Kağıt var. Hı. Görüşeceğiz belli sen. Ama Piper var onda. Olmaz ki. Olmaz ki. Öyle bir şey yok. Ya. Ama bu böyle vuruyor. E, gelmesi lazım biraz. Değil mi? E, gelmesi lazım. <laughs> Abi bir dakika oradan bana. Kaşınıyor elim. Ah, Griff. Geldi Griff. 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 Ta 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 ta. Tak. Hayır. Hayır. Benim özelime attın. Bunak. Hakkın yoktur. Yoktur böyle bir şey. Yok. No. Böyle bir şey yok. Kaçtım. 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 Tak. Hepsini boş harcayın. Öleceğim vallahi öleceğim. Hayır. Leon. Beni kurtar Leon. Görünmez olmam lazım. Hiç beni bulamayacak bir yerde saklanıyorum. Selamünaleyküm. Aa, öleceğim şimdi. O da ölecek. Yes. Ama Piper var ya. Ben Piper istemiyorum. Piper olmaz ki ya. Piper çok güçlü. Görünmez olmam lazım. Görünmez olmam lazım. Acilen. Şurada saklan. Ama burada da şey var. Duman.
Öl, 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 öl. Ah. Başardım. Kaç aldım? on sekiz. Tamam, on dört aldım bu sefer. İnşallah on dört almışımdır. Aha. Bak, göz kapadığımda şey çıkıyor arkadaşlar. Şu an hiçbir şey çıkmadı. Aa, olsun, güzel. Oo, çok güzel. Teşekkürler. O da çıkmadı. Şansıma küseyim. Aa, aa yarı şey var arkadaşlar, Godzilla. Dedikodu grubu. Şey yapabilirsin, serbest. Michael Kumbara sıfır. <laughs> Arkadaşlar ben bu sıralar çok Brawl Stars oynuyorum. Normalde kaç yıldır oynamıyorum. Normalde şu anda benim on altı bin olmam lazım arkadaşlar. Kuzenime geçmem lazım. Kuzenimi geçemiyorum arkadaşlar. Kuzenim buralarda. Why? Kuzenim neden çok ileridesin? Bak kuzenim bu. Prolar mı? Hmm. Boş boş kulübe gidiyor. Pearl. Bu da benim telefondaki hesabım. Telefondaki hesabım bayağı var. Orada bayağı kasmıştım. Amber var, Kit var, Kale var, Squeak var, Suraf, Griff, Buster, Eve, Frank, Belle, Buster, Ash, Lola, Bonnie, Hank, Pearl, Janet, Willow, Grom, Gus, Poe, Gray, Otis. Bekleyin.
Aç aç aç, burada telefon. Burada. Efendim. Alo. Banyoda mı? Tamam. Hadi kapat. Geliyormuş. Tamam. Geliyorum.
Eh. Niye arayayım, ne oldu ya? Nere? Anne kuzenim üçte çıkıyor.
Ha. Anne kuzenim üçte çıkıyor. Kuzenimlerde kalacağım da. Ateşi butik. Yağız. Hmm. Hepsini benden çekti zaten. Neyse biz devam edelim. Piper olmaz işte ya. Beni vurdu. Ben de onunkine vururum. Arkadaş istedi arkadaşlar. Hmm, özür dilerim. Ne yapalım, oyun bu arkadaşlar. Ama Angelos olmaz işte. Angelo mi ne işte bilmiyorum. Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım sen. Ölmen haklı. Ölmen lazım senin. Ölmen lazım. Hayır. Hmm. Ya, mi, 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 mi. E şimdi onda da Leon var. Düzeltmem lazım. Ayrıca onda da Leon varmış. Hmm, ölecek şimdi. Değil mi? Değil mi Leon'cum? Değil mi? Değil mi? Aşko. <laughs> Sale noob mu? Sale noob sensin olsun. Beni öldüremedin. Yani benim bedava. on üç. sekiz mi olmam lazım? Yana. Tabi şey seçersen arkadaş olduk. Hmm.
Aa, kazandım. Üzüldüm ya. Ha, Mortis. Piu. Hmm. Oyun bu arkadaşlar ya. Oyun. Hı. seksen üç. Bugün olacağız. sekiz bin. Kaç gündür olacağız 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 diyorum, dört gündür üç gündür. Olamıyoruz arkadaşlar. Ama bugün olacağız. Çünkü gün çok var. Hemen ama Miko olmaz. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Ama atlayacak bak şimdi. Neden atlıyorsun abi ama? Öl. Öl. Bıktım. Crow var ama. Aman da çok güçlü. O da güçlü. Crow çok güçlü arkadaşlar. Leon'dan daha güçlü olabilir. Ama Leon daha iyi. Kaç gündür Leon ismimi bile anladın mı yani? Çok yavaşım. Çok yavaşım. Neden? Çok yavaşım. Olamaz. Böyle bir şey yok. Aa, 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 aa. Oh, ölüyorum sandım. Let's go. Mm, mm, mm. Kaç gündür kazanıyorum baba. Yine veriyor arkadaşlar. on bir kere üst üste kazanıyorum. doksan altı oldum arkadaşlar. İşareti burada şey verir. Bakın arkadaşlar, bu göz kırptığında şurasında veya burasında destansı veya gizemli çıkıyor veya efsanevi. üç kere beş kere bak bu. Anladınız mı? Bak şimdi dönecek, sonra bir şey yapacak, böyle bir şey. Yapsana. Ha bak. Bak. Bu. Tamam mı arkadaşlar? Tek gözünü böyle çık kırptığında güzel bir şey çıkıyor. Size benden tavsiye. Kuzeninize iddia yapabilirsiniz ve böyle kandırabilirsiniz. Allah.
No, tek tek kazandım. Evet, değil. Baba baba oradan geliyor. Piu, piu. Ben şimdi oradan çıkacak. Ya ben istemiyorum böyle ya. Kaçmayın şundan. Bunu öldürdüğüm an arkadaşlar şey oluyor.
Çantanı hazırladın mı?
Boy misin anne? Hazırlanıyorum. Hazırlanıyorum. Yeah. Neden? Hazırlanıyorum. Bu kadardı. Bye.